Şarköy 59.
Şarköy 59. Bizi takip etmeye devam edin.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. SSK sahilindeyim. Şarköy'e merkeze doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Evet. Hava biraz soğuk. Biraz da rüzgarlı. Ona rağmen burada video çekmek için mücadele ediyoruz. Ne yapalım? Soğuk moğuk demeden şuraya bir çıkalım. Burada bisiklete bineriz artık. Oradan ineriz. Tekrar. Yazın buraları çok güzel oluyor. Zaten genelde denize girmeyi burayı tercih ediyorum. Bir de Kovalık mevkinde geçen gün gitmiştim, oradan videolar çektim. Orayı tercih ediyorum. Burası tamamen kum. Şimdi bakmayın biraz plajı bakımsız. Plajı kum. Kumdan kuma giriyorsun. Harika. Burada bak inap ağacında inaplar kaldı. Kimse toplamadı. Altına döküldü. Yazık zebil oldu. Budanan ağaçları falan hepsini buraya toplamışlar. SSK sahili. Şu beşiklere dünya para veriyorsunuz. Dünya para veriyorsunuz. Giderken bunları bari içeri alın ya. Burada çürümeye mahkum. Bir de deniz kenarı sıfır deniz. İyotlu tuzlu hava. Mahvedecek onları, pas içinde olacak. Ömrü çok kısa ama insanda para olunca demek onu düşünmüyor. Yenisini alırız diyorlar herhalde. Ne bileyim. Burada çok kullanılmayan boş daire var SSK'da. Evet. Şurada da var bir tane satılık tabelası yazıyor. Sahibinden satılık. Hemen telefon numarasını söyleyeyim. 0 Deniz 0532 423 96 96. Komisyonum isterim arkadaşlar. Sıfır deniz bakın. Sıfır deniz ve balkonda barbeküsü falan da var. Harika. Beğenmezsiniz, tadilat yaparsınız, değişiklik yaparsınız. Ama görünüşe göre biraz bakım istiyor. Evet.
Dışını cam balkon yaparsın komple şurası gibi. İnsanlar oturuyor orada bakın. Cam kaplamışlar. Harika. Kış da olsa orada otur kahvaltını falan yap. Denizi seyret. Bilgisayarda işin varsa onları hallet. Gayet güzel. Ya sıfır deniz herkese nasip olmaz. Benim de hayalim ama sadece hayaller hayalde kalıyor. Gerçek olması şu anda zor. Evet, buradan devam edelim. Çıkalım mı? Devam edelim biraz daha. Buradaki kafeterya çalışıyor mu bilmiyorum ama insan da göremedim. Açıkçası şu anda SSK siteleri incin top oynuyor. Çok boş daire var. Bisikleti ters bırakmışlar burada. Bilinçli kişilerin çoğu bisikletlerini ters çevirmişler tekerlekler havada. Yaza kadar bu şekilde bekleyecek. Evet efendim, burada geçen de çekmiştim adacıklar. Hatta ineyim şöyle biraz şuraya doğru gideyim. Sonra devam ederiz. Oradan da insan geçmez herhalde. Yolu kapatmamış oluruz. Şöyle dursun bisikletimiz. Şöyle biraz sahile inelim bakalım. Sanki çölde yürüyormuş gibi bir hissiyat var şu anda. Çöl bitkisi gibi duruyor. Sararmışlar. Ne zaman buraya gelsek dalgaların etkisiyle ve senenin bu zamanlarında ortaya çıkan kum tepeleri, adacıklar şekil değiştiriyor dalgaların etkisiyle. Farklılaşıyor. Bakın şurada oluşmuş. Zaten arka tarafta gördüğünüz beyaz at sığ bölge. Orada dalga patlıyor. Yakın bir zamanda oralarda adacıklar oluşacak. Aynı şu şekilde at şeklinde. Bakın bu at böyle devam ediyor. Bakın buralar hep sığlaşmış. Birkaç hafta içinde buraları tamamen, şuraları da böyle birleştiğini göreceğiz. Hatta şuraya yosunlar falan toplanmaya başlamış. Kum tepecik de şurada ortaya çıkıyor. Bakın. Senenin bu zamanları zaten deniz çekiliyor. Deniz çekildiği zaman durum bu. Ortada. Bisiklet turundan dönüşte yapmıştım galiba. Evet, Didem gelirken. Evet. Şuradan ilerleyelim. Bakın burada insan bulmak, görmek şu anda zor. Tek tük nadiren yaz kış oturanlar da var galiba. Sağ taraftaki binanın içinde var insanlar. Ay bakın bir de bunlar çiçek açmış. Çiçek açmış, çok güzel. Evet. Yolumuza devam edelim.
Her sene zaten bunlar ortaya çıkıyor. Deniz çekildiğinden dolayı zaten buranın denizi sığ, sığ olduğu için sular da bir tık çekilince nasıl oluyorsa artık. Bunu her sene gözlemliyorum ben. Sığ olan yerler hemen yüzeye çıkıyor. Dalgaların etkisiyle o yüzeye çıkan alanlar da daha çabuk kum biriktiriyor. Görmüş olduğunuz tepecikler bayağı belirgin hale geliyor. Evet. Durum bu burada. Bisiklete tekrar binmedim. Şurada çünkü inmem gerekecek. Kısa bir mesafe. Biraz yürümüş olalım buraları. Günlük, haftalık, aylık kiralık diyor burası için yazmışlar ama az önce dediğim beşik için söylediklerimin gerçek boyutu burada. Şu beşik de burada bırakılmış gördüğünüz gibi. Paslanmış. Çok kötü bir durumda. Yani yazık günah ya. Bunları bedavaya almıyorsunuz. Para veriyorsunuz. Alın içeriye. Ya da kapatın üstünü bir nalburdan bir muşamba alın, naylon alın 3-5 kuruş. İple bağlayın, en azından dış etkenlerden korumuş olun. Şu ikinci evi camla kapatacaksınız L şeklinde. Aynı şu şekilde olacak. Cam mekan gibi. Vallahi sera gibi ya. Koy oraya, bitki bile yetişir. Geçen benim yürüdüğüm yerlerde şuraları. Evet, şuradan girmiştim ben. Yürüye yürüye şuraya geldim. Şuralardan geçerken suda yürümüştüm. O suda yürüdüğüm yerlerde şu anda kısmen kum oluşmuş. Evet, kum oluşmuş. Gözüme bir damla uyku girmiyor. Gittiğin o günden bugüne kadar her nereye baksam seninle dolu, saymakla bitmeyen hatıralar. Burası için zaten bisiklete binmedim. Burada çünkü bisiklet gitmez. Mecbur elimize almamız gerekiyor. Şurada da çocuğun birisi köpeğini gezdiriyor herhalde. Şurada değişik model bir köpek var. Şşt, sakin ol bakayım.
Sen de Erol'a mı para verdin? Ha, mal verdin. Bu mu?
Şimdi bisikletimize binelim burada da. Yavaş yavaş yolumuza devam edelim. Evet. Hadi bakalım. Hoppa. Evet. İyi oldu. Buradan geldiğim yine. Burayı ben zaten gözlemliyorum senenin bu zamanlarında. Sürekli geliyorum, bakıyorum. O kum tepecikleri gerçekten ilgimi çekiyor benim. Hem sizler için de orada video çekiyorum. Sizler de görün diye. Belki birçok kişi onları görmemiştir burada. O köpeğin sahibi var herhalde, köpek buraya geliyor. Yaşımız da hayret. Ben o çocuklarını zannettim köpek ama köpek çıktı oradan. Kafasına göre takılıyor. Gezdiriyorlar sandım ben köpeği oradaki kişiler. Demek ki onların değilmiş köpek. Tasması falan da var. Gayet temiz bir köpek. Şurada da var sol tarafta 3-5 tane köpek yavru. İsmail'e selam olsun. İsmail arkadaşımız. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim ya Resulallah. Bu durağı biliyor musunuz? Burada bir otobüs durağı var. Ya da minibüs durağı. <laughs> Cemil Dede durağı yazıyor. Şimdi videomuzu şurada bitirelim arkadaşlar. Buradan Salı Pazar'a kadar bir video daha çekeriz sizler için. Buraya kadar vakit ayırıp videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Sevgiyle kalın inşallah.